Güzel değil mi?
Bir öncekinden daha büyük.
Evet Volkan Başkan.
Ne? Büyük. Küçükle ne işimiz var? Gel. Gel gel.
Ya çek kaçmasın mı?
Zorlarsam şey yapar. Balık büyük. İpi kırar. Hiç dinleme. Anladın mı? Hiç gözünün yaşına bakmaz ipi. Bunda top vardı.
Top vardı.
Üç top vardı. Balık büyük. Bayağı güzel. Hiç gelmiyor baksana. Ha, yorulacak. Ha, bu, bugün iki balık kaçırdım.
Aynen, kancalar sağ olsun. Güzel iki balığımız gitti.
Çok ince kanca kullanmayacaksın. Metali çok ince olmayacak. Metal çok ince. Ağzını çabuk yırtıyor, oturmuyor. Mert.
Ne oldu abi?
Gelmek istemiyor kıyıya. Bir sıcak su biraz yeseydi. Yeter ya. Kaçtır gidiyor geliyor ya.
Şunda da var.
Onda var mı benimkinin buna mı ona mı gitti taktı?
İyi iyi maşallah, bereketli olsun abi.
Gitti ona mı taktı? Mert şu yandakine baksana, onun ipi nereye gidiyor?
Hangisi?
Şu benim uzun olan. Bu tarafa mı geliyor ipi?
Bakalım abi. Evet.
Şu an benimkine taktı. İkinci.
Senin
Üçüne de takmış abi.
Üç oltaya da geçirdi mi?
Sıkıntı yok abi.
Daha şimdi gider ona da geçirir.
Mert.
Ya gel işte zaten bir sürü oltayı birbirine taktım.
Eğer şeyse girip sudan yakalayabilirim yani. Sıkıntı yok.
Yok yok. Suya ne gidiyorsun?
Gel ısırırım.
Zaten biraz sıcak su görsün. Biraz sıcak su görsün. Bayılacak da.
Ben şuraya geçeyim.
Balık büyük ya, ne yapar? Volkan bu kadar büyüğünü yakalamıyor ya.
Ya.
Bence bu başka.
He? Hayır hayır, bu buradan basınca hissediyorum onların darbesinde.
Ee, alabalık alabalık da. Kafa darbesinden belli.
Onu demiyor. Onlara vuran başka bir balık diyor da.
He yok, ikisi de şey üstünde abi. Bak.
Ha.
Aynı anda
Üç oltayı da kattı birbirine sağ olsun.
Bağlamak Volkan abi.
Hı?
Bunu hallederiz.
Ya ben zorlamak istemiyorum. Büyük aa, dişleri.
Kaç kilo Volkan abi?
Vallahi şu an tahmin edemiyorum. Sol elimle oltayı çekiyorum. Ipini ver şimdi. Güneş kamerasını açayım. Daha ileride daha ya.
Çok zorlama abi.
Volkan abi yavaş yavaş. Sakin.
Suyun üstüne çıktı bak.
Ya yorulsun. Hiç yüke bindirme abi.
Üçe binmiyor zaten.
Evet, balığımız suyun üstünde şu an.
Biraz sonra o şefkatli kollarımı alacağım.
İnşallah.
Bir de olta sağda değil mi kolu?
Hı?
Makinenin kolu değil sağda.
Hı, tersinde.
Tersine geliyor.
Tersinde.
Evet, gördüm balığı.
Diğer oltalar da hayvana yük bindiriyor sanki.
Abi balığı bir şey yapsana, suyu bir alsana Hakan abi.
Suda şu an. Kurtardı galiba onlardan.
Allah hiç kurtardığını zannetmiyorum.
Vallahi hiç sıkıntı değil, kurtarmasa da olur.
Tersinde. Tersinde.
Ya,
Şu diğer oltalar da hayvana yük bindiriyor sanki.
abi balığı bir şey yapsana, suyu bir alsana Hakan abi.
Suda şu an. Kurtardı galiba onlardan.
Allah hiç kurtardığını zannetmiyorum.
Vallahi hiç sıkıntı değil, kurtarmasa da olur.
Evet, balığımız geliyor şu an, görüyorsunuz.
Feribot gibi geliyor.
Köpek balığı gibi sırtından yukarı verin.
O kuyruğunda mı sırtında mı? O yan tarafında ipler falan hep yanında onun ya. Kaç iple geliyor bak hele ya.
Getir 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 getir.
Bütün oltalarla geliyor.
Yavaş yavaş getir Volkan abi, yavaş yavaş getir. Oltaları da çek. Balık yorulmuş zaten abi.
Yoruldu yoruldu.
Getir abi, biraz daha çekebilirsen buraya.
Dur.
Heh.
Ve bu kadar.
Evet, budur.
Yılın rekoru bizde mi desek?
Yok daha.
Olmadı mı?
Daha olmadı.
Şöyle ben hemen bir şuraya çıkayım abi.
Şöyle soralım ya.
Bir çık oradan.
Şöyle
Kaç tane ip var üstünde?
iki takımın ipi.
Şunları.
Bütün takımlarımız üstünde şu an.
Oo.
Oo çok güzel abi. Beş, beşin üstünde rahat var yani.
Beşin üstünde var.
Uf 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 uf.
Buna hemen bir V amblemi at üstüne.
Abi şöyle gösterebilirsin dişlerini.
<laughs> Aynen.
Şu an her yeri kesti yani.
Volkan Şahin farkıyla.
Bunu o zaman çift gırtlak yapacağız abi.
Onu şu yukarı alalım. Şu ipleri de bir boşandıralım.
Balığımızı bir gösterelim.
Baksana ya, bütün ipler.
üç üç olta da onda abi şu an.
Ey maşallah.
Böyle. Evet. Mert'in kafasından büyük görünüyor şu an.
Bana mı göster Mert?
İki kameraya da göstereyim abi.
Çok güzel.
Evet abi sendeyiz.
Güzel.
Eline sağlık. Senin eline sağlık abi.
Ben kendi pozumu gösterebilir miyim?
Tabii ki Mert Bey.
Şöyle. Yıllardır değişmeyen pozum.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.